Sakin ol.
Discord 2 yapana kadar ben ölürüm oğlum.
Hadi hadi aç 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 hadi aç.
Ölemezsin.
Ölebilirim.
Oha, 48 tane mi? O ne öyle? Battle Pass mi aldın?
Agarıyor.
Battle Pass satın mı aldın?
Agario 1v1 gel Kutay.
Ayıp etmişsin ya. Ayıp etmişsin. Oo hadi. Aa, oha Legendary.
Walkout mı? Arjantin.
Box.
Abi, abi 1 2. Ah.
Oo efsanevi oğlum, sen çok şanslısın. He, hepsi mi efsanevi ve ender? Pay to win olmuş.
<laughs> Pay to win olmuş.
<laughs>
Oha oha oha.
Oç. Şeydeki gibi
Benim zamanında çıktı o bu arada. O desen. Oyuna başladığımda gelmişti.
CS'deki gibi şeydekileri de satabiliyor mu? Rainbow'daki itemleri de satabiliyor mu CS'deki gibi?
Artık satabiliyorum.
Pazarı var mı?
Eskiden satamıyordum.
Ha. He.
Niye oyun kredisi olan hesabı satarsın item satışta.
Oha.
Ya item satış porno. Pardon.
Ama mavi olması daha belli bir hale getirmiyor mu onu? Ben olsam kullanmazdım.
Mavi rengi var.
15.
Irkçılık yapma mavi renge.
5 kere daha aynı şeyi yapacağım.
Yani biraz da nesi paslı.
Oo, savaş görmüş. Göt yalamış.
Level 10 oldum Kutay. CCG pakette.
Ne oldu?
Shiny Lucario çıkardım sabah. Level 10 oldum şimdi de.
Vay orospu çocuğu.
Ayıp et, ayıp et.
Ayıp ettim ya ben. Çok ayıp ettim.
Black Ice'lar pahalı mı oluyor?
Tatsugiri. Tatsugiri 8 miydi Kutay 9 mu?
Salak aşağı düştü.
Kutay.
Ne bileyim lan.
Ne bileceksin sen? Sen bilmiyorsan kim bilecek?
Hay, gen olarak mı soruyorsun? Gen 9 ya.
Hmm.
Şu somon diyorsun değil mi? Pirinç.
Hı.
Amına koyayım Pokemon yap.
Sushi.
Yemeği Pokemon yapıyorlar ama. IŞİD.
<chuckles>
<laughs> IŞİD ne alaka ya? <laughs> İçimden gel. <laughs>
İçinden IŞİD o mu geldi içinden?
<chuckles> İçin öyleyse.
<laughs> Ya.
Oo, bu kart çok güzelmiş lan.
Oğlum sana Instagram'dan attığımı gördün mü?
Hangisi? Görmedim. Bildirim gelmedi ki.
Oğlum pilini
Ya
Kanka
taksana. Gökdeniz ne yapıyorsun?
N'in paketi var.
<chuckles>
N var ya. N'in direkt paketi var. Çok iyi. Duydun mu Cihan?
Şarjı mouse mu olur?
Hı hı. Bakacağım dur.
İçinden direkt şey
Nerede var oğlum? Elin paketi nerede var ama?
kanka ne bileyim
Anasını sikeyim istediğim şey çıkmadı. Heh.
kara açıyor. Instagram'da attım sana bir tane kara açıyor.
Oyunda mı gerçek paket mi?
Gerçek. Kanka kutu direkt. Kutudan beş altı tane enli paket çıkıyor. Bir tane de kart veriyor. Enle Zoroa'nın.
Dur bakayım. Bildirim görseydim bakardım.
Karı da fenaydı.
Bildirimi gelmedi ki.
Atarsın.
Karı da fenaydı ama paket daha şeydi, güzeldi. Kirli.
Karıya bir bakayım o zaman.
Paket daha iyiydi ya.
Oğlum şey çıkıyor karşıma. Dur bekle.
En iyi düşman Pokemon'daki. Yani en iyi düşman
Oha.
Geç sislen.
bence.
Bence de.
Ben olsam bunu satmazdım. Kullanırdım.
Karı iyiymiş lan. Kutay harbi karı iyiymiş yani.
Harbi iyiydi oğlum. Dedim sana kardeşim ya. Bayağı iyi.
Hanna O'ya benziyor.
Yok la bunun gösteri var.
Hı. Oo güzel lan.
O Zoralış kartı çok beğendim amına ya.
Güzelmiş.
Dur aşağı düşme. Aşağı düşersen kitabın.
Bakayım. Reshiram çıkardı bir de ibne.
Bu kadar izlemedim ben. Paketlere bakmadım. <laughs>
Oğlum çok güzel kart çıkardı lan. Reshiram'a binen N var bir tane.
O enli kartlar bayağı güzel ya ben.
Aykırı. Oğlum niye Hibana'nın türban taktın
Karıya da bineceğim ben.
Oğlum ne diyorsun?
ya?
Kime türban taktık? Cihan'a.
Hibana'ya bir tane karakter var. <chuckles>
Ben bu kadını takip ederim.
Ben ediyorum.
Ama sokakta.
<laughs> Ama sokakta diye baksana be.
<laughs> Yok.
<laughs>
Bu adam tabii ikinci sınıf beyler. <laughs>
Sağlığını kontrol etmem lazım.
He, ondan takip ediyorsun.
Tabii. Ya vallahi şey takmış. Kapalı hale getirmiş. Bana kapıyı bana kapandı.
Ben bir sakalı bıyığı komple keseyim ya.
Bu arada bu aldığı kutular falan çok pahalı ha bu kadının.
O kutu zaten pahalıdır oğlum. İçinden kaç tane paket şey çıkıyor, kart çıkıyor, paket çıkıyor.
Ama karı iyi ya, oradan kurtarıyor.
Bende vardı.
<laughs>
Arka odada ödüyordur bu.
Sen alışkanlıkları.
Berserk tişörtüyle videosu var.
İdare eder bence.
Oo. Oğlum ben paketin güzelliği için attım.
Ya Japon olunca niye daha pahalı oluyor ya?
Sen karının bütün attıklarına bakıyorsun.
Şu videoya bak, fikrin değişebilir. <laughs>
Oha! Bunu istiyorum. Bu çok güzel. Ekim düştü ya.
Ne oldu lan? Kutaya mı düştü?
Al işte.
Kutaya, karıyı attım kutaya çıktı hemen.
<chuckles> Oha! Sokakta takip etmeye gidiyor şimdi.
<chuckles> Fortnite
İşte bu. Hemen sat. Bu popüler silah bir de.
Sat da Fortnite'e PES alacağız. Çabuk sat. Fortnite PES alacağız.
Evet, Can.
<chuckles> Mortal Kombat gelmiş ama Murat, haberin olsun.
Ya Can şimdi Mortal Kombat'taki bir adamı seçip seni döveceğim ya. Fortnite oynadığın için.
Hiç şans. Aa şef şey lan bu. Bisiklete binen testere gelmiş lan. Ne alaka? Testere de var artık. Fortnite'ta.
O Brimstone çok mu ediyor?
PC'de bağlantısı kesilmiş Kutay'ın.
Oğlum senin paranın iki katı kadar galiba.
<laughs> Alo.
Alo.
Ha, ses kesildi sandım.
Bitmedi mi? Paketler bitti galiba. Bitmedi mi paketler?
Paketleri aldın mı yoksa çıktı mı? Bilmem de. He. Silahı satıp Battle Pass alabiliyor mu oyun içi parayla? Oo, o zaman iyi. Adım sesi var lan. Nerede yürüyor bu? Yeni biri mi düştü?
Yo ben geldim.
Yok geldi. Geldi geldi.
Oğlum adım sesi var. Nereden geliyor?
Kim nereden geliyor?
Senin evden geliyor Can.
Biri yürüyordu.
Biri kim abi? Can video atıp niye bir daha düşün dedim ben anlamadım.
Hı. Niye? Video hoşuma gitti.
Zaten güzel bir şey demedim.
Gördüm gördüm, çok havalı.
Giydiği şey de güzel o yüzden.
Ama taşıması zordur onları.
Doğrudur.
Ağırdır. Mesela onların içinde boğulmak isterim anladın mı? Ben orada ben öyle öleyim.
<chuckles>
<laughs> Ben öyle öleyim beyler ya.
Nerede, nasıl, ne şekilde?
İki, bir çift göğüs arasında.
Görmek istersin.
<laughs>
Oo,
Boğularak öleyim mesela.
Ama hangi taraf şimdi? Neyle? Hangi taraf? Hangi organ?
İki çift dediğime göre taşak arasında.
<laughs>
<laughs>
Yani zevk meselesi. Zevk meselesi bence.
He, ne oldu, sen öyle mi ölmek istiyordun?
Hayır asla.
<laughs> Bir anda savunmaya geçtin. <laughs>
<chuckles>
Murat da var ya, edeceği küfürlerin hepsini bana ettiriyor ki ben günah gireyim.
Aynen öyle.
<laughs> Oğlum yavaş bas o ne? <laughs> Yavaş bas amına koyayım. Mouse kırıldı.
Kime diyor?
<laughs> Ne bileyim tak
Sesi sandım. Pat diye ses geldi. Sanki halı sesi gibi.
tak diye ses geldi.
Ben duymadım oğlum.
Sen basıyor olabilirsin. <laughs> Biri mouse'u kırdı basarken.
Benim mouse'umdan ses çıkmıyor ki oğlum. Sen de biliyorsun.
Bilmiyorum, tak diye bastı. Ben mouse kullanmıyorum.
Bak.
Vibratör kullanıyorum. Oo amcık. Operasyon Latina.
Dandik paketten.
Dandik Messi'den paket.
Ototune'u vardı onun.
Aman koyayım.
Biz açardık tahtada.
Şeyi de açıyorduk ya. Messi ümidi çıkarıyor.
<chuckles>
Paralel evren.
Dandik paketten ümidi çıktı. <chuckles>
Aynen öyle. Götüne girsin ya. Öl artık.
Kim sıktı az önce bana ya?
Evet.
Sanmıyorum. Sen tutturamazsın.
Sen deliği tutturamıyorsun Cihan.
Onu her yerde söyleme de.
O pek <unintelligible>
Aa, aa, oo, aa.
O şeyi kullanmayacaksın mı Ryan'ın şeyini?
Götüne sokarım.
Ah. Şimdiki görevim ne? Grindlama. Bunu grindlama bitti. Ne yapacağız acaba? One up.
Oo, Black Ice mı? Ha, Black Ice.
Azmin zaferi.
Aa,
Nereden sıkıyor oğlum bu adam?
Bilmem.
ben sıkıyorum şu an.
Tamam sen sıkıyorsun da nereden sıkıyorsun?
Bunu sen bulacaksın.
O tek attım lan. Adamın canı yokmuş ama.
Ya anasını amı ya. Ne pahalı ya. Her şey pahalanmış arkadaş.
Hadi Black Ice. Be.
Fall kontrol. Al şunu. Aural decoy. Al şunu.
Bilmiyorum.